Yüzlerine tükürülecek adamlar utanmıyor, bir de konuşuyorlar. PKK sizi tükürüğü ile boğar diyen alçak görevden alınmak istenildiğinde desteğe giden hainler şimdi terör örgütünün başındaki adam cezaevinden PKK silah bıraksın dediğinde hop oturuyor hop zıplıyorlar. Biz sırtımızı YPG'ye dayadık diyen hainler cezaevine tıkıldığında Türkiye düşünce özgürlüğünde sicili kabarık diyen alçaklar şimdi PKK lağvedilsin denildiğinde ter ter tepiniyorlar. 3 Ekim 2008'de Hakkâri'nin Şemdinli ilçesindeki Aktütün Karakolumuza 400'e yakın PKK'lı terörist saldırıp 95 saat boyunca yardım götüremediğimiz askerlerimizden 17'si şehit edildiğinde karalar bağlamayan bugün emekli olmuş generaller terörist başı, apososyalizm bitti deyince karalar bağlamış, niye böyle dedi ki şaşkınlığı ile ağlaşıyorlar. 2015 yılında Dağlıca karakolumuza PKK'lı teröristler saldırıp 16 askerimizi şehit ettiğinde yas tutmayan soldan çarklı gazeteciler şimdi terörist başı, apo bittik silah bırakmamız lazım deyince yas tutuyorlar. Somutlaştıralım, emekli Tuğamiral Türker Ertürk terörist başı Apo'nun silah bırakma çağrısı sonrasında diyor ki anayasal düzene darbe girişimidir. Bu ne demek, Türk askerine silah sıkmaya devam edin, silahı bırakırsanız anayasal düzene darbe yapmış olursunuz demek değil de nedir anlatıyor. Aynı Türker Ertürk garnizon komutanlığı yaparken bir şehidimiz gelmişti. Şehidimizi Güneydoğu Anadolu'dan getiren binbaşı bana dedi ki komutanım, cenazeyi sakın açtırmayın dedi. Hiç unutmuyorum, şehidimizi 20.000 kişiyle kaldırıyoruz, gözyaşları içinde şehit annesi tabuta sarıldı. Oğlumu göreceğim dedi, anne oğlunu görse mahvoluruz, tabuta sarıldım ve anneye dedim ki ben sana bunu göstermem, bu şehit bana teslim, sadece ben görebilirim sen göremezsin dedim. Şimdi o anne burayı izliyor, biliyor musunuz? O anne bu sahneleri görüyor, bu vicdansız adama, bu beceriksiz adama, ordu evlerinde keyif çatan bu riyakar adama şimdi ben sorsam sana emanet edilen 20 yaşındaki gencecik çocuğu vatani görevini yapmak üzere askere gelmiş bir delikanlıyı 3 tane çapulcu teröriste karşı koruyamayıp şehit olmasına seyirci kaldın. Şimdi bir de o şehidin üzerinden bize siyaset mi yapıyorsun, şehidin üzerinden istismara mı soyunuyorsun, sende hiç utanma yok mu, haksız mı olurum sormaya devam etsem sizin kendinize emanet edilen çocukları yüzleri tanınmayacak şekilde yaralar alarak şehit verdiğiniz saldırıların organizatörü o terörist başı sizin İsrail'den satın aldığınız İHA'ları şimdi biz ürettiğimiz için, SİHA'ları biz ürettiğimiz için onlara karşı duramayacaklarını gören teröristler mücadeleye devam edemeyeceklerini kabul ediyor ve yenildik diyor. Siz niye rahatsız oluyorsunuz? Bir başka emekli general bunu ve benzerlerini emekli maaşlarını da kestirip akıl hastanesine yatırmak lazım. Öcalan tüm gruplar silah bırakmalı ve PKK kendini feshetmeli diyerek açıkça PKK'ya çağrı yaparken örtük olarak TSK'yı kastetmektedir diyor. Adını da vereyim Sözcü gazetesinden emekli General Ahmet Yavuz. Ben bu adama akıl hastası demeyeyim de ne diyeyim, aynı akıl hastası emekli general sıfatlı bu adam.
PKK'nın Suriye'deki kolu Ferhat Abedi'nin her gün değişen TSK'nın gücünü gördüğünde sesini kısan, bir gün hak ettikleri tokatı vurmaya ara verildiğinde hemen şımarıp sahtekarca açıklamalar yapan bu hokkabazı ciddiye alarak Mazlum Abedi'nin çağrıyı kendi üstüne almamasından anlayabiliriz diyorsa, ama bu emekli generalin yazısının Sözcü gazetesinde yayınlandığı gün o yapının bir başka ismi Salih Müslim siyasi bir grup olarak faaliyet göstermemize izin verilirse silah bırakacağız diyor, böylece TSK'ya silah bırakma çağrısı yapıldığını iddia eden o akıl fukarasının tüm söylemi de çöpe gidiyor. Daha öncelerde ne diyordu bu ulusalcılar? Apo silah bırakın çağrısı yapmaz, yaptı mı yaptı, şimdi ne diyorlar? PKK onu dinlemez, dinlemezse gömülürler, kendileri bilir. Türk devleti Apo'nun çağrısına bel bağlayıp rehavete mi kapıldı, askerine evlerinize gidebilirsiniz dedi de tuzağa mı düştü ki veya PKK ile mücadelede bir adım geri mi çekildi ki PKK Apo'yu dinlemez deyip sanki Türkiye Cumhuriyeti zarara uğramış gibi bir algı oluşturuyorsunuz. Bunların samimiyetsizlikleri, ahlaksızlıkları, sahtekarlıkları PKK'nın uzantısı Demli ve CHP'den aday gösterilen terör örgütü bağlantılı belediye başkanı ve meclis üyelerine yapılan operasyonlarda da çok net olarak görülüyor. PKK'ya güvenilmez diyorlar, ben de güvenmiyorum ama PKK'ya güvenerek bir adım geri atmadığımıza göre güvensizliği haklı çıkaracak kaypaklık yaparlarsa kendileri kaybeder deyip bir yandan PKK ile mücadelenin devamını istiyor, bir yandan da çağrıya cevap verilip verilmeyeceğini takip ederken bunun bize bir zararı yok iken bize PKK'ya güven olmaz diyen ahlaksızlar, PKK'nın uzantısı sözde siyasetçiler gözaltına alınınca en önce onlar koşup o terörist yaltakçılarına destek veriyorlar. Mardin'de bunu gördük, Van'da bunu gördük, Esenyurt'ta bunu gördük. Kendilerinin askeriyede yetkili oldukları dönemde, kendilerinin ülke yönetiminde oldukları dönemlerde PKK terör örgütünü dize getiremeyenler şimdi PKK'nın başı silah bırakın çağrısı yapmak zorunda kaldığında bizim general olduğumuz dönemde bunlar var ya bunlar bizim askerimizi vurmuştular diyerek şehit istismarı yapıyorlar. Çözüm süreci başlatılıp sonrasında PKK'lı hainler eliyle o süreç bozulup Yüzbaşı Ali Alkan şehit olduğunda abisi Yarbay Mehmet Alkan subay elbisesi ile cenazenin başında Ali'yim diye bağırıyor ve şu güne kadar çözüm diyenler neden şimdi sonuna kadar savaş diyor diye haykırıyordu. PKK'nın o süreci baltaladığını, bundan CHP'nin de sorumlu olduğunu görmezden gelip AK Parti iktidarını 2015 yılında suçlayan o yarbay sonrasında CHP'den milletvekili adayı olunca ve o gün suçlanan AK Parti iktidarı bugün silahların susmasını hem de terörist başı Apo'ya söyletiyorsa, şimdi Mehmet Alkan çıkıp cevap versin, birlikte hareket ettiği o ulusalcı generaller, o CHP'li siyasetçiler mi dürüst yoksa AK Parti iktidarı mı dürüst? AK Parti iktidarı hem PKK'yı dize getirdi, hem Türkiye sınırları içinde eylem yapamaz hale getirdi, hem de şimdi Suriye'de bile silah bıraktıracak çağrıyı yaptırdı. Türk Silahlı Kuvvetleri güçlü olduğu halde terörist başına bu çağrıyı yaptırarak aslında savaş istemediğimizi, bir askerimizin bile, bir insanımızın bile, bir alimizin bile canını tehlikeye atmadan silah bıraktıracak bir aşama gerçekleşecekse bunu denemek gerektiğini bugünkü iktidar ispatladı. Haydi bakalım CHP kafalı asker emeklileri, siyasetçiler, gazeteciler, dürüst iseniz tebrik edin Devlet Bahçeli'yi, tebrik edin Tayyip Erdoğan'ı.